Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ODAŞ'ın teknik görünümüne bakacağız arkadaşlar. Ondan önce YouTube kanalım 4000 aboneyi geçti 86 videoda. Hepinize teşekkür ediyorum bu başarı için. Bu hepimizin başarısı arkadaşlar. Bu benim için bir başarı sayılır. Her 1000 abonede gerçekten seviniyorum. 3000, 4000, 5000 buna dahil. Ki ben video atmayı bırakmayacağım arkadaşlar. Genel olarak hedefim ilk aşamada 10.000, sonra işte 50.000, sonra 100.000. Her neyse hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi ODAŞ'a gelip baktığımız zaman arkadaşlar, ODAŞ genel olarak 8 Mart'tan itibaren mavi bir kanal içindeydi. Şu çizmiş olduğum mavi kanal içerisindeydi. Zaten ondan sonra seçimdir, depremdir, bu tarz olaylardan sonra düştü. Zaten ODAŞ'ın Ocak başında baktığınız zaman 13 lira gibi bir fiyatı, 11 lira gibi bir fiyatı varmış arkadaşlar. İşte maksimumda 12.64'leri görmüş. Sonra seçimden sonra, depremden sonra arkadaşlar, tam deprem olduktan sonra bir yukarı yönlü hareket yapmış. Ondan sonra seçim dönemine girmiş bulunmakta oluyoruz ve aşağı doğru şu çizmiş olduğum mavi kanalın en dibine kadar geldi. Ondan sonra bir yine kırmızı ile çizilmiş olan kanalın içine girmiş bulunuyor arkadaşlar. Bu kanalda bir formasyon yapıyor. Hatta buna iki formasyon da diyebiliriz. Bunu daha sonra diğer formasyonu da sizle paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar, formasyonumuz fincan kulp formasyonu. Hatta şimdi paylaşayım. Diğer bir formasyonumuz da arkadaşlar Tobo. Şöyle isterseniz buna fincan kulp diyebilirsiniz. İsterseniz Tobo diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alayım. Diğer kısmı da şu şekilde alayım. Şöyle şunu da şurayı birleştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir fincan kulp formasyonu var. Tabii ki bir tobo formasyonu da diyebilirsiniz buna. Çünkü şurayı da dahil edersek bu bir aslında tobo gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi bir ters omuz baş omuz oluyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten tobodan sonra veya bu çanak hedefinden sonra yükselişe başlamış. Yükselişe başlayış tarihi de arkadaşlar bu pembe kanalı kırdığı tarihten itibaren başlıyor. Aslında biz bu tarihi 26 Haziran olarak da alabiliriz. Çünkü bu 26 Haziran'da ana kanalını kırmış. Yani 8 Mart'tan beri yapmış olduğu mavi kanalı kırmış. Ondan sonraki günde zaten hacimli bir şekilde, hatta hacimin ortalama hacimlerde bir breakout yaparak bu pembe kırmızı kanalı da kırmış durumda. Ondan sonraki gün zaten hacim istenilen seviyelerde olmuş arkadaşlar ki gitmiş. Onun dışında arkadaşlar hissenin gideceği yer nedir arkadaşlar? Hisseler tabii ki zirvelerini dener. O yüzden bizim için de bu hissede önemli olan zirvedir. Ama önce şu hedeflerini yazalım. Hisse bu formasyonları yaptı da bu formasyonların hedefleri ne? Biraz da onlardan bahsedelim. Şöyle ilk aşamada hedefimiz arkadaşlar kulp veya kulp hedefi arkadaşlar. Şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar kulp hedefimiz şurada. Çizelim hatta hemen. Şöyle alalım.
Şöyle. Bu bizim arkadaşlar ilk hedefimizdi. Zaten bu hedefimize kolaylıkla geldi. Bu formasyon hedeflerini geçti arkadaşlar. Çoktan hani benim belirtmeme gerek yok. Diğer hedefimiz de neymiş arkadaşlar? Onu da geçmiş. Diğer hedefimizde şöyle alayım tekrar. Şöyle. Diğer hedefimizde yine bunun üstü kadar koyduğumuz zaman şurasıymış arkadaşlar. Orayı da rahatlıkla geçmişiz zaten. Ki zaten burada arkadaşlar tam şeylere denk geliyor. Diğer kapanış mumlarının mesela 25 Temmuz'la 26 Temmuz mumlarının kapanış alt kısımlarına denk geliyor ki buranın hedefini de göstereyim size. Yani formasyon ciddi manada çalışmış bu hissede. Burada 988 civarlarında. Peki şimdi ne olacak arkadaşlar? Çok kritik bir eşiğe geldik. Neden çok kritik bir eşiğe geldik? Şu yüzden çok kritik bir eşiğe geldik arkadaşlar. Şunu çizmek istiyorum. Şu çizgi şeklinde alayım. Şöyle bir düşen var burada. Zirvenin düşeni var arkadaşlar ki bir saniye şöyle şey açalım, mıknatısı milimetrik olsun. Şöyle zirvenin düşeni var. Bu zirvenin düşeni kırıldığı zaman tabii ki çok güzel bir tepki verecektir. Şunu isterseniz farklı bir renk yapalım. Daha rahat anlamanız açısından kırmızı renk yaptım ve tekrar eski mum grafiğine çevirdim. Şöyle zirvenin bir düşeni var arkadaşlar ve bu düşenin tam neredeyse hani altında sayılabiliriz. Bir iki işlem gününe belki bu zirveyi kıracak, eski zirvenin düşenini kıracak daha doğrusu arkadaşlar. Eski zirvede bunun için tabii ki önemli bir direnç olacak. Eğer hacimli bir şekilde kırmayı başarırsa ben bu direnci kolaylıkla atlatabileceğini, kolaylıkla geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar ki o direnç seviyesi de kaç? O direnç seviyesi de 12.72 seviyeleri arkadaşlar. Şöyle buna günlükte bakmaktan ziyade bir de haftalıkta bakalım. Şöyle haftalıkta baktığımız zaman aslında direncimiz daha manalı oluyor. Hatta <clears throat> şunları silersem daha net, temiz bir görüntü elde edebiliriz arkadaşlar. Anlamanız açısından. Şöyle dediğim gibi tam düşen hizasında görüyorsunuz. Şu şeyi farklı bir renge boyayalım arkadaşlar. Zirve hedefimizi. Turuncu yine bu. Düşen hedefimiz de kırmızı. Gördüğünüz gibi haftalıkta da bu kırmızının altında. Yani önümüzdeki hafta hacimli bir şekilde ki şu son iki haftada çok gerçekten hacimli bir şekilde hisse ilerliyor. Tobo'dan sonra işte veya fincan kulptan sonra bu haftada eğer yani önümüzdeki haftadaki bugün haftanın seansın son günü önümüzdeki pazartesinden itibaren arkadaşlar kırarsa ki gerçekten çok güzel yerlere gider. Ondan sonraki hedefi zaten zirve olur. Zirveyi de ya bu hafta yani önümüzdeki hafta ya da ondan sonraki hafta kırar. Peki kıramazsa ne olur? Farklı bir senaryo üzerinden de düşünelim arkadaşlar. Şu şekilde olabilir. Benim tahminimdir. <clears throat> Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. Şöyle şunu kapatalım. Ne olur arkadaşlar? Şurada yine zirveye kadar gelir. Şu çizmiş olduğumuz haftalıkta. Şöyle gelir. Buradan kıramaz. Geri döner. Geri dönüşünde de bir haftalıkta bir sefer fincan kulp formasyonu yapar ki o da hani ne zamana kadar gider bilinmez arkadaşlar. Şu an yanlış bir şey yaptım. Onun da hani buradan geri dönerse tekrar kırmayı deneyecektir arkadaşlar ki hani Bu aslında biraz daha denk gelebilir. Nasıl denk gelebilir arkadaşlar? Şöyle haftalıkta bakıldığı zaman çok geniş çaplı düşünelim. Şöyle önümüzdeki yanlış bilmiyorsam bir 6-7 aya bir seçim var. İşte eğer haftalıkta burayı kıramazsa aşağı yönlü bir seyir alacağını düşünüyorum. İşte seçimin bitmesi itibariyle de yükselebileceğini düşünüyorum. Veya seçimden önce kırar, bizi yanıltır. Bu da olma ihtimali olan şeylerden biri ki arkadaşlar Odaş gerçekten daha önce hani benim çok anlam veremediğim bir hisseydi. Nasıl anlam veremediğim bir hisseydi? Odaş yatırımcıları genel olarak arkadaşlar hisseye sövüp sayıyordu. Niye sövüp sayıyordu? Çünkü şu olmuştu arkadaşlar. Şu şekilde çizeyim size. Şu en alt noktayı şura almak kaydıyla şöyle şuraya çizdiğim zaman 287 günde hani ne kadar yapıyor? Bu 27'den saysan işte 9 ayda hisse yaklaşık 8,5 kat vermiş. Şimdi insanlar gelip hisseyi şuralardan almamış. Gelip en tepeden almış. Hisse düşmüş. Bu sefer de diyorlar ki ya o da işte senin gibi hisse olmaz olsun. Sen nasıl bir hissesin? Sen şöyle bir hissesin, böylesin. Ama kimse daha önceki %850'lik yükselişe bakmıyor arkadaşlar. Tabii ki böyle bir ciddi yükseliş yaptıysan ciddi bir düzeltme de gerekiyor hisse için. Onun dışında arkadaşlar bir de aylık bakalım. Şöyle aylıkta neler göreceğiz. Şöyle aylıkta dediğim gibi aslında aylıkta da bir fincan kulp formasyonu varmış gibi gözüküyor arkadaşlar size. Şöyle az önce çizdiğim şey biraz daha manalı oldu şu an. Şöyle dediğim gibi şuradan bir fincan olur veya buradan bir ikili dip yapar arkadaşlar. Yine aşağı seviyelere gelir. Tekrar yukarı çıkar. Her şey olabilir ki şu an ben rally dönemine girmiş bulunduğumuzu düşünüyorum. Hani tam o rally dönemlerinin başlangıç kısımlarındayız. Tabii ki asıl rally'nin Eylül-Ekim ayında olacağını düşünüyorum. Hani ondan sonra belli bir kazançlar elde edilecek ki endeksin zaten hedefi 8800 civarları şu an 7000'e dayanmış durumda. Bugün 7000 üzeri kapatmalar bizim için gerçekten iyi olur. 8800'e gidecek hisse endeks arkadaşlar ve ben 8800'e gittikten sonra bir veya 10.000'e gittikten sonra ki bu değişebilir formasyondan formasyona, kişiden kişiye. Yani 8800 ve 10.000 hedefleri bizim için önemli. Bu hedeflere gittikten sonra tıpkı hani bizim 5600 zirvemiz olduğu gibi o bir zirve olarak kalacak. Seçimden önce bir düzeltme olacak, bir belirsizlik olacak. Ondan sonra tekrar seçim sonrası güzel yükselişler elde edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. ODAŞ'ın teknik manada görünümü de bu şekildeydi. Peki şimdi bir de şey olarak bakalım arkadaşlar. İndikatör olarak bakalım ODAŞ'a. Şöyle gelip göstergeler arasında en önemli, herkesin en çok belki de bildiği indikatörlerden göreceli güç endeksi RSI arkadaşlar. Şöyle RSI aslında arkadaşlar çok şişmiş durumda değil ki, şişmiş dediğim nokta burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RSI burada bir noktada şişmiş ki gerçekten güzel bir kazanç elde edilmiş burada. Şu an RSI pek şişmiş gözükmüyor. Tabii ki bu da bir indikatör olduğu için bunun da bir şekilde doldur boşalt yapması lazım ki şu an aşırı satış bölgesinde arkadaşlar. Onun dışında farklı indikatörlere bakalım.
Neye bakalım mesela arkadaşlar? Şöyle medyana bakalım ve son olarak belki şey yapalım. Para akışlarına bakalım. Nerede bir para akışı? Evet, şöyle para akışını da çıkardık arkadaşlar. Para akışı olarak baktığımız zaman para akışı olarak hisseye yeni yeni işte para girmiş bulunuyor. Medyan olarak da arkadaşlar şu an pozitif bizim için yeşil kısımda. Bu şekilde dediğim gibi neler olacağını bize ileriki süreçlerde hisse gösterecek, tahtacı gösterecek arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.